Tamam, Cumhurbaşkanlığı makamında oturuyorsun. Tamam, bin beş yüz odalı sarayın var, kışlık sarayın, yazlık sarayın var. Eski cumhurbaşkanları on tane korumayla, beş tane korumayla gezerken üç bin korumayla geziyorsun. Kimseleri beğenmiyorsun da ya Giresun'un acısını paylaşmaya gidip de tepeden vatandaşa çay atmak nedir ya? Çay atmak nedir? Dereli bir gök gürültüsüyle bir afet gelmiş. Tavana kadar taş girmiş adamın dükkanına. Teyze diyor ki bütün gece Rabbime yalvardım bir helikopter gelsin bizi alsın diye. Yükseldi yükseldi diyor, boğulacağız sandım diyor. Hepimiz izledik. Bütün gece dua ettim diyor Allah'tan bir helikopter, yani devlet gelir de beni kurtarır mı diye. Gelmiş devlet çay atıyor teyzeye ya. Yani hakikaten vatandaşlarımız adına Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle o görüntüleri görüp de vicdanı sızlamayan, bu kibre karşı birazcık içi yanmayan varsa biz ne diyelim yani? Olmaz olsun sarayınızda, olmaz olsun çayınızda, olmaz olsun ikramınızda. Bu kadar da olmaz. Vatandaşın bu kadar kibre artık herhalde karnı doydu. Öte taraftan otuz Ağustos. Efendim Covid var. Covid çok tehlikeli bir virüs. Birazdan Sağlık Bakanlığı ile ilgili kısımlarda konuşacağız. Buna karşı ciddi önlemler almak lazım. Bu virüs bütün dünyada benzerlikler ve farklılıklar gösterebiliyor. Bilim adamları bunu inceliyor. Ama en büyük farklılığı Türkiye'de gösteriyor. Bu virüs Ahlat'ta tehlikeli değil, Dumlupınar'da tehlikeli. Bu virüs Ayasofya'da bulaşıcı değil, Anıttepe'de bulaşıcı. Bu virüs tarihi yarımadaya üç yüz yirmi bin kişiyi çağırıp dip dibe namaz kıldıracağın zaman öldürücü değil. Ama üç yüz yirmi kişi çelenk koymaya gidince çok. üç kişi gidin, iki kişi gidin. Böyle bir farklılık gösteren virüs ve virüsün bulaşıcılığını, virüsün insan hayatı üzerindeki tehditini bile kendi dünya görüşü, kendi tarihe karşı tutumu, tarihsel olaylara karşı duyduğu merak ya da gösterdiği husumet, tarihsel kişiliklere gösterdiği hürmet ya da gösterdiği husumet üzerinden şekillenen bir virüs ve bir pandemi yönetimi anlayışı var.
otuz Ağustos'u Ahlat'tan sonra inanılmaz kısıtlamalarla ve siz evinizden çıkmayın, yerinize biz drone uçururuz diye köşe yazarlarının ağzına, eline, kalemine mürekkep, vatandaşın göya ağzına bir parmak bal çalacak çeşitli tedbirlerle otuz Ağustos törenlerini içini boşaltıp otuz Ağustos törenlerini yapılamaz hale getirip yapmak isteyenlere karşı da engelleme ve şiddete başvuranlar, bakıyorsunuz dün bir acı var. O acıyı paylaşmak üzere devletin başı tabii ki gidebilir, gitmelidir. Geç de kalmıştır ama gitmelidir. Ama orada insanları sıkış tepiş, dört parmak mesafeyle Cumhurbaşkanı'nın karşısında bir partinin siyasi, bir siyasi partinin genel başkanı gidiyor miting yapıyor. Ve herhangi bir tedbir yok, herhangi bir uyarı yok, herhangi bir karşı çıkma yok. Yarın Dereli'de ikinci bir facia baş gösterdiğinde işte ağzından kerpedenle laf alınan Sağlık Bakanı Dereli'de de vakalar yüksek ama kontrol altında diyecek, geçecek. Bugün adli yıl açılışı vardı. Adli yıl açılışı olmaması gereken bir yerde. Kuvvetler ayrılığı, hatta içinde bulunduğumuz bu parlamentonun ilk öncüleri bin iki yüzlü yıllarda halktan toplanan verginin nasıl karar harcanacağına kral tek başına karar vermeyecek, halk adına karar verilecek deyip bununla ilgili Yurtsuz John beyannameyi imzalarken bir çayıra gitmişlerdi tarafsızlığa vurgu olsun diye. bin iki yüz yılında, bundan sekiz yüz yıl önce kimse saraya gidip de imza törenini orada yapalım, hem de güzel ikram olur, güzel salonlarda otururuz diye düşünmediler. Hep beraber bir çayıra çıktılar. Bağımsızlığa ve tarafsızlığa vurgu olsun diye. Bugün artık kaçak olduğu yargı tarafından bir kez daha tescil edilmiş kaçak saraya adli yıl açılışı daveti var ve bu davette büyük bir hadsizlik var. Elbette kaçak saraya gitmeyeceğiz. Yere batsın kaçak sarayınız dediğimiz yere adli yıl açılışına gitmeyeceğiz ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bütün siyasi partilere ve o törene davet edilecek herkese bir Eylül iki bin yirmi Salı günü Dün yolluyorlar, bugün için, yarın yapılacak adli yıl açılış programı için Sayın Genel Başkan'ın bize yolluyorlar, Kemal Bey'i kastediyorlar. Bugün herhangi bir test merkezinde korona testi yaptırarak sonucun en geç bugün saat yirmi ikiye kadar şu WhatsApp numarasına söyleyelim, kayda geçsin, sıfır beş yüz beş iki yüz kırk kırk dört altmış beş numaralı WhatsApp numarasına iletilmesi istenmektedir. Değerli vatandaşlar, değerli arkadaşlarımız, basın mensupları, bu Cumhurbaşkanı'nın katıldığı programların sağlık standardıdır. Beyefendi bir programa katılıyorsa o programa davetli olan herkes bu mesajı almakta ve bir test yaptır, bugün akşam yirmiye kadar yolla ki beyefendiye virüs bulaştırmayacağını bilelim. Beyefendinin katıldığı toplantıların sağlık standardı bu. Türkiye'de test yaptırma kriterleri belli. Bilim Kurulu kararlaştırıyor, Sağlık Bakanlığı sağlık emekçilerine duyuruyor. Nedir o kriterler? Bir vakayla temas edeceksin. Eskiden uçuşlar varken biliyorsunuz ilk günlerde yurt dışından gelmiş olmak ya da bir vakayla temas etmek. Bazen genzim yanıyor, biraz ateşim var da dese hasta, temaslı olduğu kişinin T C'si yoksa test yaptıramıyor Türkiye'de. Sisteme P C R testi girmeniz için hangi hastayla temas ettiğinizin T C'sini söyleyeceksiniz. O T C gerçekten pozitif bir vakaysa açılıyor sistem. Başka çaresi yok. Standart bu. Ve vatandaş test yaptıramazken kafasına göre, ki bilim kurulu nasıl derse öyle olmalıdır. Kimse kafasına göre test yaptırmamalıdır. Geçen hafta önce bir sayın milletvekilinin bir ayda yedi kere test yaptırdığını açıkladı. Biz ona da itiraz ettik. Milletvekili de olsa test standartlarına uyulması lazım. Yok. Milletvekilleri çok üst düzey risk grubuysa, ki olabilir, bunun da şeffaf olarak kamuoyuna söylenmesi lazım. Milletvekilleri, enfeksiyon hastalıkları uzmanları, işte aile sağlığı, hemşireler, berberler şöyle test yaptıracak, diğerleri böyle yaptıracak. Bunu bilecek herkes. Vatandaşa başka standart, milletvekili yedi yaptırıyor, on yaptırıyor. Bu da yanlış. Devam edelim. Sarayda görev yapan üç binin üzerinde personel gün aşırı test oluyor. Gün aşırı. Bu kadar korkuyorsan izolasyonda kal. Toplantıları yine uzaktan yap. Ama vatandaş test yaptıramazken sarayda gün aşırı test nedir üç bin kişiye, dört bin kişiye? Törene katılacak herkese test ve şu hadsizliğe bak. Ana muhalefet partisinin genel başkanına testini yaptır yolla diyor.
Böyle bir hadsizlik var mı? Milletvekilleri törene katılacak, testinizi yollayın. Bu bir hadsizlik. Bu bir terbiyesizlik. Bir daha buradan uyarıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi ve onu yöneten küstah akıl. Küstah akıl. Bir daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin davetli olduğu, davetiye yolladığınız herhangi bir yere böyle bir hadsizlik yapmayacaksınız. Da, ya davetiyeyi yollamayın ya bu rezilliği yapmayın. Bu terbiyesizliği Cumhuriyet Halk Partisi olarak genel başkanımıza yapılmış bu terbiyesizliği, bu saygısızlığı kamuoyunun önünde ve oy aldığımız bütün seçmenlerimizin rızasıyla ve onlar için yok hükmünde kabul ediyoruz, bunu çiğniyoruz. Bu terbiyesizliği reddediyoruz. Bir daha ya davetiye yollamayın ya böyle terbiyesizlik yapmayın. O saraydaki kibir virüsü Türkiye için koronadan daha tehlikelidir. Sarayın kibir virüsüne o sarayı yöneten küstah aklın ortaya koyduğu bu iğrenç yaklaşımlardan artık yaka silkiyoruz. Yaka silkiyoruz.